Çok çekici bir kadınla ilk randevunuzda bir kafede oturduğunu ve onunla gerçekten eğlenmeye başladığını hayal et. Senin aptal şakalarına gülüyor, onu şakacı bir şekilde kızdırdığında şakacı bir şekilde koluna vuruyor, ikiniz de gülümsüyorsunuz ve iyi vakit geçiriyorsun. Onunla derinleşen bir bağ hissediyorsun ve ondan gerçekten çok hoşlanmaya başlıyorsun. Görünüşe göre onunla tekrardan buluşma ve bu olayı devam ettirme şansın oldukça fazla. Sonra birdenbire biraz sıkıntılı bir şey söylüyorsun ve bu onun olumlu ruh halini öldürüyor. Söylediğinin tam olarak doğru olmadığını biliyorsun ve bu durumla başa çıkma şeklinin aranızdaki olayın devam edip etmemesindeki rolünün önemli olduğunun farkına varıyorsun. Peki bu durumda nasıl davranmalısın? Hatalarla nasıl başa çıkabilirsin ve bunları olumluya dönüştürme konusunda ne yapabilirsin? Bir kadınla şakalaşırken o üzülür veya gücenirse, "Hey, eğer seninle şakayla karışık dalga geçiyorsam bu senden hoşlanmaya başladığım anlamına gelir. İyi gidiyoruz, sıkıntı istemiyorum" dedikten sonra konuyu değiştirip ortamı biraz yumuşatırdım. Bir kızla sataşmanın amacı aranızda cazibe oluşturmaktır. Bu senin ya onun seviyesinde ya da onun daha üstünde olduğunu gösterir. Yalnız şunu unutma. Onunla alay ederken bile onunla birlikte gülmelisin. Eğer senin alay etmenden zarar görürse bu iyi bir şey değildir. Çünkü aslında amaç bu değildir. Gerçi bu da seni zaten yeterince yüksek statüde gördüğü anlamına geliyor olsa bile. Bu durumda alay etmeyi bırakıp ona önü açık sorular sormaya ve onunla bağ kurmaya devam edebilirsin. Eğer konuyu fazla büyütmezsen ve havayı temizlemek için kısa bir durakladıktan sonra konuşmayı sorunsuz bir şekilde bir sonraki konuya geçirirsen çoğu kadın muhtemelen bu olayı büyütmeyecektir. Size önemli bir tüyo vereyim. Görünüş açısından 10 üzerinden 7-8 seviyesinde olan kadınlar genellikle en fazla alayı gerektirir. Çünkü en çok dikkati onlar çekerler. İronik belki ama 9'lar ve onlar genellikle çok fazla alay gerektirmez. Ve bu 6 ve onun altında da böyledir. Örneğin bir kadın zaten sizin ondan daha çekici olduğunuzu düşünüyorsa onunla hemen dalga geçmek sana yardımcı olmayabilir. Kız zaten senden etkilenmiş durumda. Bu yüzden önce onunla bir bağ kurmaya başlamalısın ve sonra senin yanında kendini çok rahat hissettiğinde onunla biraz şakacı bir şekilde alay edebilirsin. Bazen bir kadının zaten benden hoşlandığını biliyorsam ya da çok masum bir kadınsa onunla ilk başta alay etmem. Bu durumda önce yakınlık kurarım ve onu iyi hissettiririm, sonra şakacı bir şekilde onu çok hafifçe kızdırırım. Ayrıca ürkütücü derecede güzel olan bir kadının da genellikle fazla alay konusu olmasına gerek yoktur.
Büyük bir ihtimalle uzun süredir ona yaklaşan ve normal bir insan gibi konuşan ilk erkek olman böyle bir kadınla bir şeyler yaşayabilmen için yeterli olabilir. Sonrasında onunla bağlantı kurduğunu hissettiğinde arkadaş bölgesine doğru gitmediğinden emin olmak için biraz alay edebilirsin. Böyle şeyleri her zaman için ayar yapman gerekir. İşte bu yüzden mümkün olduğu kadar çok kadınla kahve randevusuna çıkmalısın veya çay randevusuna. Çok çalışman, hatalar yapman, bu hataları düzeltmen ve tüm bunları halledene kadar devam etmen gerekiyor. En iyi kadınlarla başa çıkmak istiyorsan doğal olabilmelisin ve egzersiz senin tamamen doğal davranmanı sağlar. Ve son olarak bir kadın aptal ve şakacı olmaktan hiç hoşlanmıyorsa onunla çıkmayı bırakmalısın. Çünkü hayat kısa ve zor. İyi tavırları olmayan bir kadınla birlikte olmak hayatı daha da zorlaştırır. Kız çok komik olduğunu düşünmüyorum, çok aptalca ve çok bayağı gibi şeyler söyleyebilir. Bir kadının hiç mizah anlayışı yoksa ve seni tersliyorsa ondan uzak durmalısın. Şunu da unutma. Bir kadın illaki komik olmak zorunda değildir. Ama en azından bazen seni komik bulmalıdır. Fakat eğer burnun çirkin veya sen çok aptalsın gibi gerçekten aşağılayıcı veya incitici bir şey söylediysen, ki kesinlikle söylememelisin, o zaman doğrudan özür dilemelisin. Bunu söylemem yanlıştı. Özür dilerim. Bir daha olmayacak. İzin ver telafi edeyim diyebilirsin. Onun çok hoşuna giden bir şey yapabilirsin. Böylelikle özründe samimi olduğunu anlayacaktır. Umarım ilk etapta bu kadar ciddi bir şeye neden olmazsın. Çünkü böyle bir şeyden geri dönemeyebilirsiniz. Özellikle de onunla sadece ilk veya ikinci randevunuzdaysanız. Şunu unutma, kadınlara hakaret etmemelisin veya onları küçük görmemelisin. Onları sadece şakacı bir şekilde kızdırmalısın. Örneğin vücudun iyi ama yüzün pek iyi değilmiş. Asla iyi bir laf değildir. Şaka bile olsa. Şu iki şeyi unutmamalısın. İlişkide olduğun bir kadını üzen bir şey söylersen, bir, söylediklerin gerçekten yanlışsa ve özür dilemen gerekiyorsa yanlışını itiraf et ve hemen özür dile. Bunu söylemekle hata ettim, özür dilerim. Özrünü kabul etmesi için yaltaklanma veya yalvarma. Herkes hata yapabilir. Sadece içtenlikle hemen özür dilemelisin. Ayrıca sakinleşmesi için ona zaman tanımalısın ve onu zorlamamalısın. 2. Söylediklerin bir hakaret değilse, incitici değilse ve özrü hak edecek bir şey yapmadıysanız özür dilememelisiniz. Böyle bir durumda ağırlığınızı ve cazibenizi korumalısınız. Örneğin onu yanlış olduğuna veya senin haklı olduğuna ikna etmeye çalışmadan fikrini onunla paylaşırsan ve o sadece fikrini beğenmiyorsa bunun için kesinlikle özür dilememelisin.
Sadece bakış açını anlıyorum ve bu sefer aynı fikirde olmadığımız konusunda anlaşmamız gerekecek. Bence bu konuda ne düşündüğümüz için ikimizin de iyi bir nedeni vardır diyebilirsin. Kararlı ol ve duygularının sakinleşmesi için ona biraz zaman ver. Tepki göstermezsen biraz sonra sana geri dönme olasılığı yüksektir. Böyle yaptığında sana kendini pes edip fikrini onunkiyle eşleşecek şekilde değiştirdiğinde olduğundan daha yakın hissedecektir. Seninle aynı fikirde olmasa bile sana daha çok saygı duyacaktır ve senin gerçekte kim olduğunu anlayacaktır. Şunu da kesinlikle unutmayın. Sağlıklı bir ilişkide iki farklı görüşün var olmasına izin verilir. Eğer ikiniz için de önemli bir konuda birbirinizle aynı fikirde değilseniz o zaman aranızdaki ilişki sizin bir sonraki aşamaya geçmenize izin vermelidir. Eğer bunu yapmıyorsa karşındaki senin için doğru bir insan değildir.